Merhaba Ege.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen?
İyi.
Legolarla mı oynuyorsun?
Evet.
Oo, çok güzel. Ege, Ege senin ne kadar çok Legon varmış böyle.
Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım. Yap bakalım, bir kule yap. Boyun kadar olsun ama, tamam mı? Yapabilecek misin bakalım? Oo, hem de tekerlekli arabanın üzerine yapıyorsun Legonu ha?
Bak nasıl ters yaptım.
Oo, çok güzel. Hadi yap bakalım, yap. Harika. O ne? Hop, düştü.
Koyuyorum.
<laughs> Kabın üzerine mi koyuyorsun? Aa, düşürdün tekrar. Hadi bakalım, yap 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 görelim. Yap görsün arkadaşların. Hadi bakalım. Evet.
Bunu yanlış yaptım.
Yanlış mı yaptın, niye? Bence gayet güzeldi Ege. Yap bakalım.
Ben baba ters çevirdim, öyle ters yaptım o yüzden.
Ters mi yaptın? Tamam o zaman. Şimdi oldu mu?
Evet.
Tamam, çok güzel. Oo, süper süper. Hadi bakalım. Yavaş yavaş yükseliyor kulen. Diğerlerini de koyacak mısın üzerine?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Yap yap yap. Oo, süper. Rengarenk legoların var Ege senin. Ne kadar güzel. Renkleri ne onların?
Sarı, sarı, mavi, yeşil, kırmızı, bir de kırmızı.
Kırmızı var mı?
Kırmızı yok.
Bence orada kırmızı da var. Bak, kırmızı legoların da var Ege senin.
Hangi kırmızı bu?
Bak mesela şu kırmızı.
Aa, bu da kırmızı, bu da kırmızı.
O da kırmızı. Kırmızı legolar da var.
Bu, bu da turuncu, bu da sarı, kırmızı.
Evet.
Bu da mavi baba.
Mavi, evet. Açık mavi değil mi o?
Evet, açık mavi.
Oo, çok güzel.
O oyuncaklar, oyuncakların bir tanesi düştü galiba.
Yeşil. Düştü mü? Nereye düştü?
Arkaya düştü.
Aa, kim attı oraya?
Kendisi düştü zaten.
Kendisi mi düştü? Tamam. Hadi biz Lego'muzu yapmaya devam edelim. Ege, çok güzel Lego oldu bu böyle.
Bu bir tane daha düşerse.
Yavaş yavaş yükseliyor. Düşmez, düşmez.
Düşer düşer bence.
<laughs> Düşer mi?
Evet düşer.
Tamam tamam. Hadi biz Lego'muza geri dönelim. Bir yardım edeyim ben sana.
Hadi.
Tamam.
Baba. Baba devirmedi hiç.
Ama çok yamuk duruyor Ege. Bu her an devrilecekmiş gibi duruyor. Biraz dengesiz mi oldu acaba?
Evet.
Acaba şunun üzerine koysak nasıl olur? Oy. <laughs> Düştü Ege. Oy.
<laughs> Düştü Ege. Özür dilerim.
Yok sen ben, ben yapamam, sen yap.
Sen mi? Ben mi yapayım? Ama sen yapabilirsin Ege.
Ben
Sen çok güzel Lego yapıyorsun.
ben.
Ayağındaki ne?
Hı hı.
Bardağı ayağına mı geçirdin? Hadi bakalım.
Ben ayağıma da yapacağım.
Şöyle.
Bak bak nasıl.
Yapma bak, ayağın acır. Ege. <laughs> Olmadı mı?
Oldu.
Bardakları ayağına mı giymeye çalışıyorsun?
Ayakkabı gibi baba.
Ama onlar bardak oğlum, onlar ayakkabı değil ki. Ayağına... <laughs>
Baba biraz ayakkabı gibi.
Biraz ayakkabı mı gibi?
Evet.
Allah Allah. Ben pek ayakkabıya benzetemedim ama Ege.
Bak bunlar da nasıl.
Ama bak dikkatli ol, bak bardakların üzerine öyle basılmaz Ege, ayağın acır.
Sarılalım mı?
Sarılalım.
Bak.
Hadi. Yapalım Legomuzu.
Tamam.
Evet evet. Çok güzel yapıyorsun. Hadi bakalım.
Bak nasıl?
Oo süper.
Ayağıma düştü.
Ayağına mı düştü? Acıdı mı?
Evet acıdı.
Oo yazık sana.
Çorabımı çıkardı.
<laughs> Çıkartma çorabını.
Bu uf olmuş mu? O yüzden.
Bakayım.
Hayır bakma bakma acı zaten.
Acıyor mu zaten?
Çok acıdı biraz.
Tamam.
Şurubumuz sürüldü. Bak baba duruyordu.
Aa gidiyor mu Ege o? Hop devrildi ama bence. Yüksek mi oldu o? Ne biçim araba öyle? Aa devrildi gene. Hadi o kuleyi yükselt bence hadi.
Hayır bu orada kalsın.
Öyle mi kalsın?
Evet.
İyi kalsın bakalım hadi.
Çarptı.
Çarptı. Hadi bana bak bana bak.
Ay <laughs> yıkıldı.
<laughs> Yıkıldı mı? Ege.
Ne?
Ne kadar güzel senin Legoların. Çok beğendim.
Bak nasıl dönüyor.
Nasıl dönüyor?
Senin kafanda dönsün mü bu?